Çevre Şehircilik Bakanlığı olarak iki yüz binden fazla konutun inşaatına başladık. Sağda solda gördüğünüz toplu konutlar, emin olun hepsi depremden bir ay kadar sonra zemin etütleri yapılarak, bütün statik hesapları çözülerek en güvenli ve önlemli bir şekilde işe başlamış bizim konutlarımız. Bir iki ay sonra da bunları vermeye başlayacağız zaten. Bir taraftan da vatandaşlar genellikle Hatay başta olmak üzere bizler rezerv alanlara gitmek istemiyoruz. Bizler yaşadığımız mahallelerimizde hayatımızı sürdürmek istiyoruz. Hatıralarımızdan ayrılmak istemiyoruz demeleri üzerine yerinde dönüşüm projesi başlattık. Kim ki komşularıyla bir araya gelip evini yapmak isterse veya tek yıkılmış evi var kendisi yapmak isterse yedi yüz elli bin lira hibe, yedi yüz elli bin lira da iki yıl ödemesiz on yıl vadeli faizsiz kredi vermeye karar verdik. Bu inşaatın şu andaki yüz metrekarenin zaten çıplak fiyatı. Birisi gelip bunu çok rahat bu verdiğimiz limitler içerisinde evini yaptırabilir. En çok müracaatı da dikkat ediyorum Hatay bölgesinden çıktı. doksan binden fazla kardeşimiz burada bizlere müracaat ettiler. Aynı zamanda on beş bin civarında da iş yeri sahibi de aynı şekilde burada bize müracaatı var. Biz bunları desteklemeye devam edeceğiz. Bir taraftan da yeni yasa hazırlığımız var. Bugün yarın meclise inmek üzere. Orada da kentsel dönüşümün kolaylaştıran bir takım formüllerini ortaya koyduğumuz gibi şimdiye kadar yaptığımız kentsel dönüşüm projelerinde engel olan ne varsa onu aşacağımız kuralları da getiriyoruz. İnşallah kısa süre içerisinde meclisten geçiririz. Değerli kardeşlerim, bu depremden sonra emin olun Sayın Cumhurbaşkanımızın hiç değişmeyen tek gündemi deprem. Her oturduğumuzda evler ne alemde? Yapılıyor mu? Herkesin orada çadırlardan çıkarak rahatça yerlerini yerleştirebildik mi? Durum ne oluyor? Hepsini hasarını ne zaman sararız? Bir de bana durmadan takılıyor. Sen eski belediye başkanı değil misin? Kayserili değil misin? Hızlıca bu işleri yapman lazım diye. Evet, biz de emin olun gece gündüz demeden çalışıyoruz. Ekibimiz de buradalar. Herkes şahittir. Ne pazar var ne cumartesi var. Tatil dinlemeden işlerimizi yapmaya gayret ediyoruz. İnşallah yaparız. Buradaki kardeşlerimizin yüzünü güldürürüz ve duasını alarak biz de yolumuza devam ederiz. Şimdi de burada çok anlamlı bir törende hep birlikteyiz. Benim kamuda otuzuncu yılım neredeyse. Belediye başkanlığım uzun sürdü. Binlerce temel atmaya katıldım. Ama bu kadar güzel, anlamlı ve bizi de duygulandıran törenler çok az olmuştur.
Çok şükür seviniyoruz. Bugün burada temel atıyoruz. Ama ben inanıyorum ki bir kere şu sözün altını çize çize hep söyleyelim. Allah devletimize zeval vermesin. Biz güçlü olmak zorundayız. Güçlü olmazsak emin olun bu coğrafyada bizi yaşatmazlar zaten. Elbette bu evlerimizi yapacağız ama bir taraftan da en zayıf gördüğümüz işte kız çocuklarımızı en güzel yerlerde evlerini yapıp barındıracağız. Bundan sonra burada yapılacak konutlarda yaşayacak olan yavrularımızın babaları herhalde Recep Tayyip Erdoğan olacaktır. Anneleri Emine Erdoğan hanımefendi olacaktır. Çünkü himayelerini alıyor. Onun bir sıfır atık projesini bile himayesine almasıyla nasıl dünya markası haline geldiğini hep birlikte gördük, şahitlik ettik. Şimdi de tamamının anneleri Emine Erdoğan hanımefendi olacaktır. Ablaları da herhalde Mahinur Hanım olacaktır. Oradan hiç ayrılmayacaktır. İnşallah onların gözlerinin yaşlarını sildireceksiniz. Ve bizler de bu yapılan hizmetlerle inşallah arkamızdan hayırlanacağız. Bugün sadece burada Hatay'ın temelini atmıyoruz. Adıyaman'daki çocuk evlerimizin de temeli atıyoruz. Yolda gelirken ben değerli bakanıma da söyledim, söz verdim. Kahramanmaraş'ta da, Malatya'da da aynı şekilde bu güzellik içerisinde bir siteyi yapıp önce o yetim yavrularımızın yüzünü güldürmeliyiz. Onların yüzü gülmeli ki onlar dua etsinler. Hataylı kardeşlerime de şunu bir kez daha buradan ifade etmek istiyorum. Sizler için uğraşıyoruz. Elimizde imkan neyse, gücümüz neye yetiyorsa, devletin bilgisi, birikimi, ortamı her ne ise emin olun sonuna kadar sizler için kullanmaya devam ediyoruz. Allah izin verirse köylerimizdeki çelik evleri birkaç ay içerisinde bitireceğiz. Köylerimizde hiç kimsenin sıkıntısı olmayacak. Yıkılan evleri çelikten yapacağız bu sefer. Yeni bir modele geçiyoruz. Birkaç ay sürmeden altı sekiz ay içerisinde binlerce köy evimizi yapıp hepsini teslim edeceğiz. Üniversitemizin binalarıyla ilgili Dünya Bankası ile de anlaşmışlar. Projelerini güçlendirme adına da bizim bakanlığımız yeniden işe başlayıp elden geçirip eski haline getirecekler. Bir taraftan yeri de dönüşümle kardeşlerimiz. Bir taraftan biz şehir merkezinde işe başladık. Biraz önce de Sayın Valim eski stadyum yerini söyledi. yedi yüzden fazla konut da orada başlayacağız. İnşallah iki üç sene içerisinde burada yine yüzler gülecek. Hatay eski haline gelecek. O canlılığına kavuşacak. Biz de bundan mutluluk duyacağız.